Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Yeni videoya hoş geldiniz. Videoyu başlattım, onu söyleyeyim.
Hayır, durdurmayacağım.
Devam et. Tam durduruyorum. Evet, ben kehribar olmaya karar verdim. At olmaya yani. Bu benim kehribarım. Şu an ona bindim aslında görünmez olup. Çünkü o kadar da komut yazmam yani. Direkt böyle yaparım. Mastercraft'ta da böyle yapıyordum. Orada komut olmadığından. Bu komut blokları...
Mastercraft'ta video çektin mi sen?
Evet, çektim Mastercraft videoları.
At olup video çektin mi?
Hayır, at olup çekmedim ama AGA trolledim at olup böyle. Bu şekilde at olup AGA trollemişliğim vardır.
Trollendin mi?
Neredesin sen?
Hiçbir fikrim yok. Ben rayları koyuyorum.
Senin ray mı?
Ray koyuyorum kendi kendime. Sen neredesin?
He, o komut bloğu...
Yoksa beni de mi trolleyeceksin?
Hayır, neredesin?
Gerçi böyle desem troller.
Tam neredesin? Netherite blokları falan var.
Benim evin oradayım.
Konum... Tamam, görmüyorum seni. Neredesin?
Oradayım.
Ha, burada, buraya yapmış.
Yalnız ben normal şeye yeniden gireceğim. Orada kehribarla. Kerizlik yapıyordu Efe.
Oha, çok hızlı tırmandım bak. İlk normal halime bak. Bu hızlı ya. Bak, hiçbir şey ellemeden sadece gideceğim. Dümdüz. Beni izle bir. Kehribar'ı izle. Kehribar'ı izle. Bu arada video başladı. Hı? Kehribar'ı izle bir.
Tamam, bir saniye izleyeceğim.
Bak.
Aha, bağladım. Bitti.
Bak.
Evet, izle.
Bu böyle normal hızı. Bir de tam tutturursam. Bir dakika, yapamadım. A, I, A, I, o şeyin sesiydi, bekle. Hop. Yapamıyorum ya. İlk başta yaptım, direkt çıktı. A, I.
Neyse, çık artık evimin çatısından.
Çıktım. Bana 12 tane, bana bir end açar mısın?
Hayır. Hayır. <laughs> Kehribarı mı göndereceksin ende?
Kehribar'la beraber End'e gideceğiz. Ve Ender Dragon'u tokatlayıp geri geleceğim.
Kehribarla.
Evet.
Efe beni izle. Evimin çatısındayım. İlerliyorum. İçinde ben varım. Tın tın tın.
<laughs> Bırakma bak onu he.
Evimin çatısında
Iron Golem göndermiştim. Ben bir tane Iron Golem gönderiyorum. Bekle.
gönderirsen mankartını kırarım. Iron Golem'i.
Tamam.
Iron Golem bana yetişince onun mankartını kıracağım.
Tamam, yetişemez zaten.
<laughs>
Çatıdan onu göndereceğim.
Çatıya bile gönderemiyorsun ki.
Çatıya çıktığında çıkartıyorum.
<laughs> Çatıya nasıl çıkarttın?
Çatıya çıktı.
Geri gidiyor, çok gitti.
Çıktı. Şimdi gir.
Tamam, kalanı Iron Golem'de.
<laughs>
Aa, Iron Golem gidiyor.
Iron Golem yolluyorum. Sen de Survivor'a geçsene.
Tın tın tın. Tamam.
Ben herkese gece görüşü verdim. Benim kehribarım neden bilinmiyor dedim.
Bir tane koyun koymaya çalıştım ama koyun koyundan mı?
O zaman
Koyun koyun koyun.
nasıl yapacağım?
Aha koyun.
Mecbur çarelere başlayacağız. Siz burayı görmüyorsunuz. Reç diye say burayı. Burayı reç diye say.
Aha bin sen koyun. Lan koyun beni, dur koyun. Ha dur. Benim mankartım lazım. Aa, oyuna devam et yazısı. Daha şarj 31 yazısı çıkmamıştı bile.
<laughs> 31 yazısı nasıl yazsın? Evet, videomuza devam ediyoruz. Buranın şarjı bitti. Bir geri bana.
Şarj 5 ve şarj 10 dedi. Bana ne? Şarj 1 de demeliydi.
Ya ben
Ben şarj 1'ken takarım.
Gelsin.
Video mu çekiyoruz?
Evet, hala ben videodayım.
Iron Golem! Beni görüyor musun? Benim mankartımı.
Hayır. Iron Golem'i görüyorum ama.
<laughs> Iron Golem'in biraz karşısında benim mankart. Ben en sona gitmiştim. Orada bir mö adlı koyun olması var. Bu arada ben oyundan ayrıldım dedi mi?
Evet.
Tamam. Zıplama tuşuna basarsan.
Hayır.
Tamam tamam.
Kehribar.
<laughs> Geri var gider.
Kehribar gidiyor.
Sonra geri gelir.
Kehribarın üstüne de ben bindim.
<laughs> Oraya geri var. Geri şu anda 3 canlı bir arada.
<laughs>
<laughs>
Iron Golem geliyor.
Senin eve gidiyor yalnız o.
Biliyorum. Ben Iron Golem yollamıştım, geri geliyor.
<laughs>
Sen geri git, bay bay. Sen geri git.
Hayır bak benim koyun orada. Onu zaten mö.
Tam durdu galiba, değil mi?
Bana ışınlansın diye koy.
Geliyor.
Kim geliyor?
<laughs> Yine Iron Golem.
<laughs> Abi golemler neden böyle ya? Bir kere gidince sürekli git gel yapıyorlar.
<laughs>
Biri oraya gidiyor.
Biri orada.
Yok oldu.
Çanktan çıktı.
Durdu mu yani?
Hayır. Şu an durmadı tam olarak.
Ne oldu?
Gözükmüyor sadece.
<laughs> Kaç çank uzaklık görebiliyorsun?
İstersen uzaklık görüşümü...
Ben hiçbir şey yapmıyorum şu an. Saldım.
Sen vuruyor.
Hayır. Saldım ben. Böyle oluyor. Mı?
Aa, iyi. Çatıya çıkabilir mi bu güçte?
Geri çıkar ben. Bence çıkar. <laughs> Geri bana çatıda keyif.
Dibence çıkar. Dibence. Dibence çıkar. Dibence çıkar, evet. Dibence çıkar. Aa, iyi.
<laughs> A, I,
Bu ne biçim? Aa.
A,
Sen aslında başka bir...
What?
Aslında siz niye mankart yüklettirmiyorsunuz?
Nasıl yüklettirelim 70 liralık oyunu?
70 değil 69. 1 lira var lan. <laughs>
Ya senin ben
Tam birikti. Biriktirirsin. Burak biriktirirsin. Burak. Hep çikolata falan alacağım, mankart alırsın.
Mankart alırsın. Bu nasıl bir sözdü?
<laughs>
Kehribar ölüyormuş bir de.
Kehribar fall damage yemiyor.
<laughs>
Mankart satın alırsın.
Mankart satın alabilirim. En fazla 50 liradır.
<laughs> 50 lira değil 69 o.
Mankart başka bir şey. Bineceğim başka bir şey lan.
Sen de mankart diyor.
Sana ne lan? Benim dediğimden sana ne lan? Efe bir salar mısın?
Bana ne?
Bir tuşa tıklayacağım. <laughs>
<laughs> Mankartta değilim ki.
Zıplayışı. <laughs> Versene bir tuşa daha tıklayacağım.
Bir dakika. Tamam bas. Basılı tutabilirsin. Kehribar düşüyordu. Kehribar.
Gördün mü? Nerede olduğunu gördün mü?
Gördü. Iron golem. Kaza olacak.
Kaç kaç.
<laughs> Kaç kaç kaç.
Iron golem.
Geliyorum bu gaza basacağım. Ne oldu lan? Twerk twerk twerk.
Aa, harbi kuyruğunu salladı yalnız.
<laughs>
Hayır hayır. Yolun altından koşmaya devam et o zaman.
Zaten yolun altın yolun evet yolun.
<laughs>
Yolun altından koşacağım.
Koş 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 koş.
Ondan hızlı gelebilecek miyim?
Tın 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 tın.
Geldim.
Tın tın. Yalnız bu senin ev değil mi? Benim evin çatısına çıkıyor çünkü.
Evet.
<laughs> Çıkanlar benim evin çatısına çıkıyor. Iron Golem'i geri gönder.
Göndereceğim.
Hadi Allah. Sen de git.
Ben de gideceğim.
Peşinden koş.
Koşamıyorum.
Kehribarla. Kehribarla.
Sumo minecart yapacağım. Reç. Bunu yaptığımda reç diye say. Öyle kameram yok.
Simon.
Ya konuşma. İyiye tıklayamıyorum. Oyna.
Yalnız onun nedeni mobizen. Mobizen'i sağ üst köşeye almak en mantıklı şey. Kehribar gidiyordu geri geri. <laughs> Bir de kehribar gidiyormuş, sen gidemiyormuşsun.
Yanlış yaptım.
Yanlışlıkla kehribarı durdurdum.
Ya!
Olmadı, inemedim. <laughs> Kehribar gücü. Hadi kehribar.
Ben bir kehribarım.
Kehribar giderken izleyelim. Bırak elini. Kehribar giderken izleyelim.
Ya!
Ne oluyor lan? He.
Şöyle yaptığımda
<laughs> Bra. Bra oluyor.
Bre.
Tamam. Iron Golem.
Suçlu.
Suçlu golem. Ya.
Şaka bu atla işe yaramıyor. Ayak.
Dur burada indir.
Hayır. Elleme.
Hayır. Elleme.
Hayır. Elleme, elleme, elleme.
Elleme. Hayır.
Elleme bir, elleme.
<laughs>
Elleme bir elle.
İçinden mi geçti?
Hayır diğeri.
Ne diğeri mi?
Geldi. Başka bir tane Iron Golem o.
Diğerine ne?
Buraya geldi bizimki.
<laughs>
Tamam. Diğerine gideceğiz şimdi. Bu videodan bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.